Şimdi ekonomiye ilişkin gündemi değerlendireceğiz. Beykent Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Ferman ve Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Filiz Eryılmaz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Ferman, hoş geldiniz Sayın Eryılmaz.
Kaan Bey merhaba, Filiz Hocam selamlar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Sayın Eryılmaz, sizinle başlayalım. Asgari ücret en çok merak edilen konulardan biri. 13 Haziran'da başlıyor dedik. Yarın başlıyor dedik komisyon, tespit komisyonunun çalışmaları. Süreç nasıl ilerleyecek?
Evet Kaan Bey, yani gözler yarında olacak ve elbette zam oranında olacak. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bu elbette tarafların anlaşmasıyla ilgili. Dolayısıyla işçi, işveren ve aynı zamanda hükümetin temsil edildiği bir komisyon var. Haliyle yani uzlaşma ne kadar erken olursa o kadar erken açıklanacak ama uzlaşma ne kadar geç olursa açıklama da bir o kadar geç olabilir elbette. Şimdi şunu söyleyeyim, yani piyasadaki beklentiye baktığımda %30 civarı bir beklenti olduğunu görüyorum. Yani bu da ne demek? Aşağı yukarı yani net tarafta 11.058 lira, brüt tarafta da 13.010 liraya tekabül eden bir beklenti var. Fakat bana göre bu beklenti bir miktar yüksek gibi düşünüyorum. Çünkü özellikle Ocak ayında yapılan asgari ücrete de baktığımızda 2022 yılına göre 2023 yılında bir miktar daha işveren maliyetlerinin, dolayısıyla işverenin o maliyetini artırma etkisinin de ön planda olduğunu görüyoruz. Yani ben bu noktada beklentimi söyleyeyim. Yani enflasyon farkı artı refah payı olacaktır elbette. Bu noktada %15-18 arası bir enflasyon payı gelecek. Bunun üzerine de refah payının eklenmesiyle benim bu noktada maksimum beklentim %25'ler civarında olacağı noktasında.
Yani ne kadarı tekabül ediyor rakam olarak?
Tabii şu da var, yani seçim öncesi dönemde 500 dolar hükümet tarafında da zikredilmişti. Eğer 500 dolar üzerinden alacaksak kriteri, bu da 11.699 liraya tekabül ediyor. Ama dediğim gibi %30 bir miktar bana yüksek gibi, %25'ler civarı bir maksimum asgari ücret zammının masada olabileceği kanaatindeyim açıkçası.
Peki Murat Bey, aynı soruyu size de sormak isterim. Süreç nasıl ilerleyecek? Zam beklentiniz ne doğrultuda?
Evet, değerli Filiz Hocam'ın izahatlarına ilaveten müsaade ederseniz şu noktaların altını çizmek istiyorum ben de.
Buyurun.
Bir kere her şeyden önce bu asgari ücretin belirlenmesi meselesi tam bir geçim ekonomisi veya rutin şartlar içerisinde gerçekleşmiyor. Maalesef seçim ekonomisini serbestleştirici ve elbette vaat temelli bir iklimi veya akışı içerisinde seçim sonrasında gündeme gelmesi beklenen geçim ekonomisi, yani rutine dönüş konusunda önümüzdeki 2023 Mart ayındaki seçim takvimi dolayısıyla bir farklılık var. Yani biz seçim ekonomisinden geçim ekonomisine dönemeyecek bir durumdayız. Hal böyle olunca hem seçimden evvel seçim ekonomisi çerçevesinde ortaya koyan vaatlerin, parantez açalım, örneğin bir 500 dolar ibaresi ortaya çıktı, parantezi kapatalım ve bundan sonra elbette Mart ayındaki seçimlere yönelik olarak bu beklentilerin karşılanması ve görece disipline edici iklime değil de serbestleştirici iklimin devamı gibi bir handikapla karşı karşıyayız. Niye handikapla karşı karşıyayız? Çünkü bütün bu gelişmeler elbette milyonların maalesef çalışan kayıtlı nüfusun, ücretli çalışanların yarısı asgari ücretten ücretlendirilmekte. Yani asgari ücret neredeyse averaj ücret, ortalama ücret haline gelmiş ve maalesef gittikçe ücretliler azamide değil asgaride buluşmak durumunda kalıyorlar. Bu çerçevede bizim yapmamız gereken şey şu: enflasyon ateşine odun taşıyan serbestleştirici politikaları zaman içerisinde ılımlı bir şekilde mali disipline bağlamamız lazım. Ama bu gerçekleşecekmiş gibi gözükmüyor. O zaman hiç olmazsa hocamın belirttiği rakamlara ilaveten şunu da belirtmekte fayda var. İstanbul Ticaret Odası'nın değerli başkanı Şekip Avgadiç geçenlerde gene sadece ticaret hayatının veya ticaret aleminin bu ekonomik aktörlerin noktayı nazarından değil ve fakat bütünleştirici bir değerlendirmede bulundu. Belki bu ara zammın, ki asgari ücrette biliyorsunuz bu ara değerlendirmeler de son dönemlerde ortaya çıkmış bir gelişme. Çünkü mantığına bağlı olarak asgari ücretin senede bir defa düzenlenir ve ondan sonra sene boyunca geçerli olur. Ama dediğim gibi seçim ekonomisi, enflasyonun geldiği düzey vesaire rutin dışı bir dönemdeyiz. Başkan diyor ki bunu biz dolardan molarla falan değil de TÜFE'deki gelişmelerle, yani enflasyondaki gidişata bağlı olarak ortaya çıkan gelir kaybına veya refah kaybına bağlı olarak gerçekleştirelim diyor. Ben aklı selimin bulunacağını düşünüyorum. Ancak tekrar ediyorum, mali disiplin şartı yeni görevi devralan Hazine ve Maliye Bakanı tarafından da belirlenmiştir. Şu veya bu şekilde hem günün şartlarına ve beklentilere cevap vermek hem de orta ve uzun vadede mali disiplini tekrar tesis edilemeyecek şekilde bozmayacak, yapısal zararlar bırakmayacak şekilde bir fiyatla ortaya çıkmak durumundayız.
Peki. Peki Filiz Hanım, şimdi bir grafiğimiz var. Önceki yıllarda asgari ücret neydi, ne oldu, kaç zam geldi? Onu ekrana getirebildi. Aynen, evet, şu anda bu grafikten bahsediyorum. Yıllara göre asgari ücret. Bu oranlar doğrultusunda da değerlendirirseniz sizden bir tahmin daha, tahmin demeyeyim ama bir değerlendirme daha almam mümkün mü acaba? Asgari ücret sizce ne kadar olur? Yani %40'lık bir artış mümkün mü?
Kaan Bey şöyle söyleyeyim, evet yani 2022 diğer yıllara göre baktığımızda, yani 2007 veya 2000 yılına geri gittiğimizde oldukça yüksek bir artıştı. Çünkü 2022'de çok güçlü bir enflasyon oranı da görmüştük. Ama buna rağmen, güçlü enflasyona rağmen yine de piyasa beklentilerinin üzerinde bir artış gördük. Hem Ocak ayında hem Temmuz ayında. Fakat özellikle 2023 Ocağa geldiğimizde bir miktar o piyasa beklentilerinin aslında altında kalan bir artış olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bunun da temel sebebi daha önce de söylediğim gibi yani en azından aktörler işte enflasyondaki geri çekilmeyi öne sürmesinin yanı sıra özellikle üretim, istihdam, yatırım da önceliklendirildiği için geçtiğimiz dönemde kurda da ciddi bir ne diyelim baskılanma söz konusu olduğu için hem ülke içindeki üretici hem de ihracatçının artan maliyetler karşısında üretimin daha da zayıflamamasının da aslında ön plana alındığını gördük. Dolayısıyla şimdi hocamın söylediği gibi asgari ücret oranına baktığımızda elbette iki temel saik var. Bu saiklerden biri Mart 2024'te hala bir seçim masada olması. Ama bunun yanı sıra Mehmet Şimşek ve birlikte gelen yeni yönetiminde mali disipline de vurgu yapıyor olması. Dolayısıyla benim bu noktada beklentim her iki amaç noktasında ortada buluşulacağı bir senaryo demek yanlış olmaz. Eğer mali disiplin cephesinden bakarsanız bana kalırsa yapılacak asgari ücret mali disiplin tarafı için bir risk oluşturma ihtimali hala gündemde olabilir. Seçim ekonomisi penceresinden bakarsanız o seçimden önce zikredilen 500 dolarların da karşılanmama ihtimali güçlü olabilir kanaatindeyim. Çünkü ciddi anlamda üretici üzerinde bir işçi maliyeti, asgari ücret kaynaklı olarak sıklıkla reel sektör tarafından zikredildiğini görüyoruz. Haliyle bu noktada beklentim şimdilik %25, %30 bandı.
Evet.
%40'ı kesinlikle öngörmüyorum Kaan Bey. Yani benim bu noktada zaten sınırım %25'ler.
Olmaz diyorsunuz. %40'lık bir artış kesinlikle olmaz diyorsunuz. En azından öngörüleriniz doğrultusunda.
Evet, bu benim beklentim tabii. Bunu beklemiyorum.
Evet.
%30'luk artış bile şimdilik bana bir miktar yüksek geliyor açıkçası.
Peki. Sayın Ferman, sizden de aynı konuyla ilgili kısa bir değerlendirme rica edeceğim. Sonrasında Mehmet Şimşek'in, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yeni yol haritasını konuşmak istiyorum.
Elbette ben de Filiz Hocamın bu değerlendirmelerine tamamen katılıyorum. Bir kere bu rutini, bu fasit daireyi kırmamız lazım. Elbette ücretli kesim haklı olarak bu refah kaybının giderilmesini ve mümkün olan en yüksek zammın kendilerine verilmesini istiyorlar. Bir de asgari ücret artık bir çıpa ücret olmuştur. Yani genel müdür maaşları bile, en üst düzey yönetici veya milletvekili maaşları bile asgari ücret üzerinden oranlanarak değerlendirilmekte, hesaplanmaktadır. Burada temel sorun şu, kök sorunu, kök meseleyi, enflasyonu çözmediğiniz müddetçe beklentiler artacak. Ama hepimiz bunu günlük hayatımızdan da tecrübe ediyoruz. Artık öyle bir noktaya geliniyor ki keşke zam verilmese ama fiyatlar da hiç artmasa. Evet. Çünkü her artışın artık bu rutin fasit dairenin getirdiği her artış asgari ücret artışına veya diğer artışlara, emekli artışlarına ya da ikramiyelere bağlanılabiliyor. İşte enflasyon böyle bir zehirli bir sarmalı gündeme getiriyor. Enflasyon olduğu müddetçe yarın da Açgözlülük ve mevcut oranların daha üstüne çıkan gridflasyon, kaliteden fedakarlık verilen shrinkflasyon ve miktarın azaltıldığı shrinkflasyon da bir araya gelip hakikaten herkesin nefesini kesiyor. Ama çok tehlikeli bir durum var. Onu da dikkat edelim. Bu 500 dolarlar vesaire, yani dolar üzerinden okuyacak olursak, sürekli ekonomiyi değerlendirecek olursak o başka problemleri de getirebilir. Ümidim bu gibi seçim öncesi bazı tasarrufların rafa kaldırılmasıdır. Cevdet Yılmaz Bey de Cumhurbaşkanı yardımcımız da zaten anlaşıldığı kadarıyla verdiği beyanatla bir parça dengelerin gözükeceğini, gözetileceğini düzeltiyorum, söylüyor. Demin de sehven Mart 2023 dedim. Seçimler biliyorsunuz Mart 2024'te.
Evet.
Bir an evvel seneyi bitirmek istedik. Affola.
Peki Sayın Ferman, şimdi tekrar sizinle devam edelim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Özellikle ekonomide yeni yol haritası ile ilgili kararlılık vurgusu yaptı. Bu konuyla ilgili değerlendirmelerinizi de yine merak ediyorum aynı şekilde.
Tabii. Efendim şimdi seçim sonrasında beklentiler tabii en üst düzeyde ve biliyorsunuz yeni Cumhurbaşkanlığı kabinesi hızlı bir giriş yaptı. Ve devir teslimde de ilk acele eden, ilk ön alanda Sayın Mehmet Şimşek oldu. Dolayısıyla gerek dış dünyaya, finans çevrelerine, gerek içeriye verdiği mesajlarda da bir takım ilkeleri serdetti, belirtti ve ekip kurmaktan vesaireden bahsetti. Tabii Hazine ve Maliye Bakanlığı ekonominin yönetiminde tek aktör değil. Mevcut yapı varlığını sürdürüyor. Örneğin bütçe Cumhurbaşkanlığı Stratejik Planlama Dairesi Başkanlığı tarafından yapılıyor. Cumhurbaşkanlığı Ekonomik İşler Yüksek Kurulu var. Ayrıca bağımsız kuruluşlar BDDK, SPK gibi varlıklarını da sürdürüyorlar. Demem odur ki ekonomide bir ve beraber, birliktelikten doğan güç sinerji çerçevesinde hareket etmek lazım. Dolayısıyla kamuoyu da kısa bir zaman içerisinde atamaların yapılmasını, taşların yerine oturmasını bekliyor. Özellikle Merkez Bankası Başkanımızın BDDK'ya başkan olarak atanması gelişmeleri bu çerçevede yeni değerlendirmeleri de gündeme getiriyor. Anlaşılıyor ki seçim ekonomisinden geçim ekonomisine geçiş ve mali disiplinin sağlanması konusunda çok hızlı hareket etmek ve kolaylık ortaya koymak pek de beklenmemeli. Gerçekçi olmakta fayda var. Özellikle makroekonomik ihtiyati tedbirlerin sonuç verebilmesi bakımından bağımsız kuruluşların bir ve beraber senkronize çalışmaları lazım. O açıdan piyasalardaki beklenti dozajı ve düzeyi daha da yükseldi. Zaman önemli. Bir an evvel belirli durumlara vaziyet edilmesi herhalde önemli olacak diye düşünüyorum.
Peki. Peki Sayın Eryılmaz, siz Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yeni yol haritası ile ilgili, ki aslında biraz önce biraz değinmiştiniz ama açmanızı isteyeceğim. Yeni yol haritası ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir yol haritası olacak sizce Mehmet Şimşek'in?
Evet Kaan Bey, yani devir teslim töreninde Mehmet Şimşek'in piyasaya verdiği mesajlar oldukça güçlüydü. Yani zaten bir normale dönüş bekleniyordu. Fakat burada asıl soru şu, bu normale dönüş ne kadar sert veya ne kadar yumuşak olacak? Piyasa bunu anlamaya çalışıyor. Bu noktada şunu söyleyeyim, yani Mehmet Şimşek'e piyasa gereğinden fazla bel bağlamış durumda. Elbette Mehmet Şimşek çok doğru bir isim. Fakat fiyatlamalar fazlaca coşkulu oldu. Ve şöyle bir inanış var. Sayın Mehmet Şimşek'in elinde bir sihirli değnek var. Tüm sorunları kısa vadede çözecek beklentisi var. Dolayısıyla bunu bir miktar anomali olarak gördüğümü söyleyebilirim. Haliyle bunun riski şu, olumsuz bir takım gelişmeler olması durumunda bu kez fiyatlamalar ve beklentiler çok hızlı bir şekilde ne diyelim olumsuza dönebilir. Dolayısıyla bu tespiti de yapmak isterim. Şimdi tabii ki bekle gör aşamasında piyasalar. Neden? Çünkü henüz kadro henüz yeni oluşturuluyor. Önemli kurumlara, ekonominin üst yönetimine yeni atamalar gerçekleşiyor. Hocamın da söylediği gibi yani Cuma günü Gaye Hanım ve Sayın Kavcıoğlu'nun atamalarını gördük. Fakat Sayın Kavcıoğlu'nun atamasına bir miktar piyasa şüpheli yaklaştı. Çünkü şunu anlamaya çalışıyoruz ya, yani ortodoksiye ne kadar hızlı ve sert geçeceğiz. Ama bir önceki heterodoksiyi temsil eden bir ismin BDDK başkanlığına geliyor olması acaba ne kadar ortodoksiye geçebiliriz sorularını da gündeme getirmeye başladı demek yanlış olmaz. Dolayısıyla bu hafta göreceğiz. Çünkü bu hafta yine Hazine ve Maliye Bakanlığı, Bakan Yardımcıları, TÜİK gibi, SPK gibi.
Peki böyle bir atamanın aslında çok sert bir geçiş olmayacağı da daha yumuşak bir geçiş olacağı mesajının piyasanın algılamasını bekleyebilir misiniz? Yani böyle bir anlama da gelebilir mi bu atama?
Evet Kaan Bey. Evet Kaan Bey, aynen öyle. Yani piyasa biraz önce hocam da değindi. Yani bu ortodoksiye geçişin bir miktar daha yavaş olabileceği, daha dengeleyici unsurlarla, yani bir önceki ekonomi anlayışının da belirli düzeylerde hala masada olmaya devam edebileceği yönünde bir takım şüpheleri de var. Dediğim gibi yani bu elbette sadece bir atamaya bakılarak bu yorumu yapmak çok doğru değil. Belki Sayın Kavcıoğlu çok da uyumlu çalışacak yeni ekonomi politikaları. Bunu bilemiyoruz. Piyasanın bakış açısını ben size yansıtıyorum. Dolayısıyla bu sorgulama var güçlü bir şekilde masada. Dolayısıyla diğer atamalara bakacak. Elbette önce hangi ekonomi politikaları açıklanacak, bu önemli olacak. Sonrasında da icraatlar elbette önemli olacak. Haliyle ilk sınavı yeni ekonomi yönetiminin 22 Haziran'da ilk Merkez Bankası para politikası toplantısı olacak. Tabii bu noktada para politikası kurulu üyeleri de önemli olacak.
10 gün sonra.
Haliyle yani şu an piyasanın bir miktar geçtiğimiz haftadan bu yana bir miktar kafası karışık dersem geçtiğimiz haftanın başına göre çok yanlış olmaz. Bir miktar hızlı ve aceleci davranmak istemeyen ağırlıklı bir kesim var. Dolayısıyla bakarak karar verelim diyorlar. Haliyle gerek atamalar, gerek icraatlar, gerekse söylemler hepsi birlikte değerlendirilecek ama şöyle bir kanı var. Hani bir miktar geç kalındığı, daha hızlı davranılması gerektiği yönünde de bir kanı var. Hani bunu da bir miktar anomali bulduğumu söyleyebilirim. İşte o biraz önce fazlaca coşkulu fiyatlamanın ve beklentilerin çok yüksek olmasının da bu sabırsızlığı gündeme getirdiğini düşünüyorum. Bu noktada aslında bana kalırsa her şey olağan süresinde gidiyor diye düşünüyorum açıkçası.
Peki. Sayın Ferman, yüz ifadenizden anladığım kadarıyla katılıyorsunuz.
Çoğunlukla Sayın Eryılmaz'a. Bir ek yapmak istiyorum.
Elbette aslında aynı...
Bir ek yapayım, cevabınızı o şekilde verin lütfen.
Buyurun.
Atamalardan bahsetti Sayın Eryılmaz. Özellikle yine çok konuşulan atamalardan biri Merkez Bankası Başkanlığı'na Hafize Gaye Erkan atandı. Ekonomi yönetiminin
Evet.
Sayın Erkan'ın da Merkez Bankası Başkanlığı'na atanmasıyla birlikte nasıl şekilleneceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi Filiz Hoca da belirtti, ben de başlangıçta belirttim. Bu haftaki CNNTürk.com yazımda da açıkça bunun kodlarını vermeye çalıştım. Netice itibariyle ekonomide böyle sihirli değnek, vatan kurtaran aslan modeli günümüzde çok geçerli bir model değil ve bir kişiye bağlanan bir kişiler üzerinden hareket etmek piyasaların karmaşık ve uluslararası yapısında kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli çözümleri bir araya getirmez. Halbuki ekonomide temel mesele şudur: Türkiye'de veya dünyanın başka bir yerinde bir taraftan kısa dönemli problemlere vaziyet etmek, çözüm üretmek, maişet motorunu çevirmek gerekirken bir taraftan da orta ve uzun vadeli master hedefleri ıskalamamak, sürdürülebilir bir ekonomik performansı ortaya koymak ve büyümeyi hiç, hiç şüphesiz kalkınmayla terbiye edip yaşam kalitesiyle taçlandırmak durumundayız. Hal böyle olunca birlikte çalışmak gerekiyor. Zaten ekonomide dikkat ederseniz sadece bir organ bu işi halledebilseydi sadece Merkez Bankası'na ihtiyaç duyulurdu örneğin. Halbuki ekonominin bu karmaşık yapısı içerisinde BDDK'sından SPK'sına, Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu'ndan Merkez Bankası'na, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na ve alt kademelere kadar teknik ve stratejik birçok yapılanma var. Öyle ekonominin karmaşık yapısı bir tek kişinin sözüyle vesaireyle belirli bir noktaya taşınamaz. Dolayısıyla teknokrat kimliği öne çıkan, önemli mesajlar veren, adeta manifesto niteliğinde bazı değerlendirmelerde bulunan yeni bakan elbette ekibini kurmak durumunda. Bilhassa biraz evvel söylediğim gibi Merkez Bankası Başkan Yardımcılığı atamaları, PPK'nın kompozisyonu nasıl olacak? Biraz evvel gene söyledim, bağımsız kuruluşlarda bir politika değişikliği olacak mı? Çünkü makroekonomik ihtiyati tedbirlerden Sayın Bakan da bahsetti. Makroekonomik ihtiyati tedbirler sadece Hazine ve Maliye Bakanlığı, sadece Merkez Bankası tarafından ortaya konmaz. Büyük oranda BDDK ve SPK tarafından da ortaya koyulur. Başka kurumlar da devreye girer. Dolayısıyla bunların birliktelikten doğan güç, sinerji ve koordineli çalışmaları lazım. Aksi takdirde eğer bir kurumun aldığı karar veya yaptığı açıklama diğeri tarafından desteklenmezse, güçlendirilmezse, gerekli sağlamalar veya destekler yapılmazsa mevzuat bakımından Evet, aynen öyle.
Uyumlu bir çalışmanın olması gerektiğini söylüyorsunuz yani Sayın Ferman, değil mi?
Dolayısıyla yani böyle problemler bir günde ortaya çıkmaz. Bir günde de çözülmez. Dolayısıyla böyle şahıs kültürüyle veya belirli isimlerle, evet isimler çok önemli. Yüksek finans dünyası, high finance'in Türkiye ile eklemlenmesi bakımından, yeniden ilişkilerin sıcaklaştırılması bakımından önemli. Ama şunu her zaman söylüyoruz, ben akademisyen olarak bunu senelerdir söylüyorum. Böyle biz bu işlerin nasıl yapılacağını reçetesini yazarız. Ama reçeteyi uygulamak bu çok kolay değil. Bunun için bürokraside, teknokraside birikim lazım.
Teori farklı, pratik farklı.
Aynen, ama şunu söyleyeyim, tabii başta Sayın Cevdet Yılmaz'ın başkan yardımcısı olarak seçilmesi zaten biraz evvel de söylediğim gibi mevcut yapı içerisinde bir dengelenme
Peki.
ihtiyacına veya kaygısına dikkat çekiyor. Ama önemli olan birbirini ayağına basmadan ilerleyebilmek. Piyasalar bu konuda çok daha acımasız ve keskin görüşlerle kaimdirler. Dolayısıyla ben de zaman içerisinde beklentilerin mutlaka karşılanması gerektiğini düşünüyorum. Çok acele etmemek gerekir ama vakti kerahat de geliyor. Özellikle bu haftada dünyada merkez bankaları toplantı haftası, Fed, arkadan tabii Avrupa Merkez Bankası, Cuma günü de Japon Merkez Bankası var. Güçlü dolar sendromu devam edecek mi? Ne olacak? Pas geçilecek mi? Pas geçilirse Fed bakımından Temmuz'da 50 bipslik artış olur mu? Yoksa şimdi 25, daha sonra 25, hatta 50 olur mu? Bütün bunlar ikinci çeyreği tamamlayacağımız bugünlerde, üçüncü ve dördüncü çeyreklerde...
Çok az o konuya da girebilir miyiz aslında Sayın Ferman? Sonrasında sizden de bu konuyla ilgili kısa bir değerlendirme aldıktan sonra Sayın Eryılmaz'a da yine söz hakkı vermek istiyorum bu konuyla ilgili.
Tabii. Tabii.
Biraz önce de ekonominin gündemini aktarırken izleyenlerimize bence çok önemli bir gelişme var. Euro bölgesi ekonomisi teknik olarak resesyona girdi. Yani açıklanan veriler piyasa beklentilerinin altında gerçekleşti.
Doğru.
Kısa kısa cevaplar rica edeceğim sizden bu konuyla ilgili.
Buyurun.
Ne anlama gelir? Nasıl değerlendirirsiniz? Çok kısa bir cevap rica edeceğim bu konuyla ilgili.
Şimdi tabii faizler yüksek, sürekli olarak yüksek montanlarda arttırılınca en büyük tehlike resesyon ve hatta stagflasyon meselesidir. Almanya'nın bu girdaba yakalandığı görülüyor. Ancak montanlar düşük, miktarlar az. Almanya bunu toparlayabilir, Avrupa Birliği toparlayabilir. Çünkü geçtiğimiz hafta içerisinde hem Bayan Lagarde hem de Avrupa Merkez Bankası yönetiminde bulunan İtalyan ve Hollanda Merkez Bankası başkanları Knot ve Ignacio gayet açık ve net olarak çekirdek enflasyondaki katılık ortadan kalkmadığı müddetçe şahin duruşun devam edeceğini söylediler. Anlaşılıyor ki Avrupa Merkez Bankası birdenbire faiz artışını durdurmayacak.
Peki.
Biraz daha durumu kontrol etmeye çalışacak. Dolayısıyla evet, teknik resesyon vardır ama Avrupa bunu derleyip toparlayacak güçtedir.
Sayın Eryılmaz, kısa bir değerlendirme sizden de rica ediyorum bu konuyla ilgili.
Evet Kaan Bey, yani özellikle Euro bölgesinde son 1-2 aylık sürede amiral gemi Almanya'nın imalat üretimindeki geri çekilmenin ciddi olarak hem Almanya'yı hem de Euro bölgesi teknik resesyona soktuğunu gördük. Dolayısıyla yani bu bir yön itibariyle sürprizdi, bir yön itibariyle sürpriz değildi. Çünkü son dönemde Euro bölgesindeki bu olumlu toparlanma daha hafif atlatabileceği yönde bir beklenti vardı. Fakat özellikle Almanya'da işlerin çok daha ciddi kötüleşiyor olması, özellikle ihracatında çok güçlü düşüş olması başta Almanya sonrasında Euro bölgesini etkiledi. Tabii şimdi merak konusu şu, ECB yani Avrupa Merkez Bankası biz çok şahin gideceğiz. Haliyle 75 baz puan faiz artırabiliriz yılın geri kalanında mesajını veriyordu.
Peki.
Fakat piyasa zaten buna ikna olmamıştı. Hele ki resesyonun ortaya çıkmasıyla ECB çok şahin gidebilecek mi? Piyasa ile ECB arasındaki bir tartışma elbette gündeme gelecek. Şimdilik 50 baz puan artıracağını fiyatlıyor. Yani bu perşembe 25 baz puan gelecek. Ama Lagarde'ın söylemleri bu 50 baz puan 75'e çıkar mı? Bunu çok net bir şekilde gösterecek. Haliyle bir süre daha, hatta şöyle söyleyeyim, önümüzdeki 2 yıllık sürede Almanya ve Euro bölgesinde toparlanmayı çok hızlı beklememek gerekir bu anlamda.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Eryılmaz, çok teşekkürler Sayın Ferman önemli değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun, iyi yayınlar.
İyi yayınlar.
Efendim konuklarımızla birlikte ekonominin gündemini değerlendirdik.